Kaldır şimdi, kaldır kaldır, yukarı kaldır, yukarı kaldır. Balık daha, balık daha orada bak. Balık gözüktü bak. Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek.
Aa, kocaman.
Çok büyük balık. Berika.
Ben
Sen demişim, Berika demişim ya sen. Kızım.
böyle yaptım, böyle yaptım.
Ya, ya daldı daldı, aşağı daldı, aldı, aşağı, aşağı daldır.
Daldır, daldır.
Ka aşağı daldır ama. Kaldır. İyi kaldır. Kaldır kız.
Gücüm yetmiyor.
Kaldırsana.
Ananı. O ne?
Maşallah maşallah.
Her tarafım, her tarafım ıslandı.
Maşallah maşallah. Vay be. Baba baba baba. Otur düşme. Otur.
Düşmem düşmem ama ağzıma bile girdi yani. Götüm ıslandı. <laughs> Aa, elim çok kötü acıdı ama değdi yani.
Ay. Kızım şu oltanı çeksen bak şu oltayı. Şunu geç yerine de. Ya geçmeden şunu versene kızım sen.
Tamam, çek çek şunu.
Ha. O do dolandı biliyor musun?
Şuna bak.
O ip dolandı.
Ay. Maşallah kocaman ya.
Çek şunu kızım. Topla, topla şunu.
Telefonu ver Berk abla be. Abi.
Heh. Tabii çekemezsin de biraz.
Yaşıyor mu bu?
E bu kapanmış. Yok açılmış.